Gelir İdaresi tarafından başkanlık tarafından dokuz dört iki bin on bir tarihinde yüz soruluk test sınavı şeklinde yapılan ve yaklaşık bin kişinin katıldığı sınavda ki başarı oranı yüzde doksan iki oluyor.
Zaten dokuz yüz yirmi dört.
dokuz yüz yirmi dört kişi birdenbire üç bin sayısından dört bine çıkıyor yeminli mali müşavir sayısı Türkiye'de. Ve bu bir haksız rekabet diyorum. Bunun mutlaka ve bu haksızlık Anayasa Mahkemesi'ne kadar gidiyor. Anayasa Mahkemesi bu sınavı iptal ediyor ama yani bu şekilde bu yönetmeliği, bu sınav yönetmeliği iptal ediyor ama işten geçiyor. dokuz yüz yirmi tane meslek mensubumuz aramıza katılmış oluyor. yüz soruluk test sınavıyla. Ve bu sınavın komisyonunu şöyle TÜRMOB'a tabii e, söylenmesi şey burada hesap o zaman daha devam edilmeden yeminli mali müşavirler, şey, e, hesap uzmanları kurulu, Maliye Teftiş Kurulu, Gelirler Kontrolörleri, bir TÜRMOB üyesi sınav komisyonu olarak katılıyorlar. Buraya bir üye verilmeyebilirdi Nail Bey yani diye düşünüyorum. Ve böylelikle bu sınavlar, özel sınavlar bizim sınavımızın önemi de kalmıyor, mesleğimizin de önemi kalmıyor diye düşünüyorum.
E, TÜRMOB üye vermiyor.
Ve ama burada şey, yönetmelikte var.
Normal Y M M sınavında e, gittiğimiz sınavda e, TÜRMOB'un temsilcisi var.
Özel sınavda yok.
Ama özel sınavda yok.
Yok, teşekkür ederim. Bu arada ikinci bir haksız rekabet konusu da asgari ücret tarifesi uygulamasında yönetimin görevini ihmal ettiği görüşündeyim. İkinci konu,
Şey Sezer Bey, TÜRMOB yönetimi mi yoksa İzmir Y M M Odası yönetimi mi?
İzmir, İzmir, efendim İzmir Y M M Odası bu konuyu, bu sınavın iptali için ve bu sınavın şey yapması için gereken bir çaba göstermeliydi diye düşünüyorum. Bakın bu sınavdan belki pek çoğumuzun haberi daha yeni olmuştur. Bize bir sürü bayramdan işte şey, tebriki geliyor da bu konu ta tartışılabilirdi. Yeni Türk Ticaret Kanunu'nun denetleme başlığını taşıyan bölümünde üç yüz doksan sekizinci maddesinde özellikle bir hüküm var, bir istisna hükmü var.
Sezer Bey, son bir dakikanız.
Vereceğim efendim. Bir dakika müsaade edin. Yani biz burada e, bu genel kurul için mesleğimiz açısından Önemli gördüğüm.
Onu dilekte temennilerde söylerseniz daha rahat olur diye düşünüyorum ben.
Diğeri, diğeri yine, yine yapılması gereken üç yüz doksan sekizinci maddenin üç numaralı fıkrasında merkezi yurt dışında bulunan yabancı şirketlerin Türkiye'de yaptıkları kendi şeylerine bağımsız Türkiye'deki standartlara göre yaptırmış oldukları denetimin Türkiye'de istisnai olarak kamu gözetimi tarafından takdir edilmemiş şirketlere verildiğini şey yapıyoruz. Yani Atalan Üsküdar'ı geçmiştir. Türkiye'de bu konuda Big Four dediğimiz şirketler bu konuyu çözmüşlerdir ve Türkiye'de denetim sorunu bitmiştir. Şu anda açarsanız Ticaret Kanunu'nun gerekçe bölümünü, denetleme ile ilgili gerekçe bölümünde küçük şirketler, anonim şirketler, yani kamu gözetimi şeyinin, kurumunun kapsamı dışında kalan şirketler için iki Y M M ve bir veya iki S M M'nin denetleme murakip devre denet, denetçi olabilecekleri ve bağımsız denetim konusunda olacaklarına ilişkin gerekçede bu hüküm yer almakla beraber sonraki değişiklikten sonra gerekçe ne, ne şekilde yazıldı onu bilmiyorum. Ama şu anda bizim mes-, meslek mensuplarımızın artık anonim şirketlerde denetçi olma hakları bile yoktur. Ticaret Bakanlığı'na sorarsanız murakip tayin etme görevi bile yoktur. Son, son, son efendim, topluyorum.
Sezer Bey lütfen toparlar mısınız?
Son da bütün bu eleştiri konusu yaptığım konuları yönetim kurulu içerisindeki, biraz evvel başkanımız bunu birlik ve beraberlik şeyinde, birlik ve beraberlik konusunda yönetim kurulu içinde uyumsuzluk olduğu anlaşılıyor seçim bildirgelerini şey yaptığımız zaman. Burada gruplardan bir tanesinin seçim bildirgesinde kişisel koltuk ve ikbal, sözde seçim bildirgesi, sahte değişim sloganı, başkanlık kartvizitlerine şiddetle ihtiyaç duymaları, histeri haline gelen kişisel ego ve tatmin gibi sözler yer almaktadır. Bu arkadaşlar, bu
Sezer Bey lütfen toparlayın.
evet, yakıştıramıyorum. Bir de Sayın Arıkan'ın yirmi sekiz altı iki bin on iki tarihinde vermiş olduğu, Anadolu Ajansı'na vermiş olduğu bize yeminli mali müşavirlere sınavsız denetçi olma, bağımsız denetçi olma hakkının kaldırılmasına ilişkin yirmi sekiz altı iki bin on iki tarihinde bir demeci var. Onun bir bölümünde mesleğin çatı örgütü Türkiye Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Odaları Birliği yönetiminde seksen dört bin serbest muhasebeciyi dört kişinin, dört bin yeminli mali müşaviri beş kişinin temsil ettiği bir hukuksuzluğun düzeltilmesini beklediğini söyleyen Arıkan şöyle konuştu diye devam ediyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biraz, biraz sonra, biraz sonra bunu bu şeyle daha şeyli olarak bir muhalefet şerhi olarak sunacağım başkanlığı arz ediyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Süreye uyduğunuz için Serdar Bey. Evet. Murat Kovacıoğlu Bey, buyurun. Beş dakika süreniz. Sayın Başkanım, teşekkür ederim.
Bir de siz gidin, ben geliyorum.
Evet. Hemen geciktirmeden e, bir cümleyle cevap vereceğim. E, sayın meslektaşlarım, değerli konuklar, e, Sayın Divan, e, e, Sayın Yahya demem gerekiyor. Bana laf atma. E, Yahya Arıkan arkadaşımız hakikaten çok önemli görevler üstlenen, İstanbul gibi çok önemli bir yerde S M M Odası'nı e, başarıyla götüren bir arkadaşımız. Yalnız biz Y M M'lik konusunda çatışırız öteden beri Yahya arkadaşımızla. E, burada da şeyi söyledi, birlik beraberlikten söz etti. Gerçekten birlik beraberlik S M M'likte ve Y M M'likte çok önemli. Ancak ilk ağızda, hemen ilk fırsatta, mesela şu kamu gözetim kurumlarının olaylarında hemen Y M M'lere, S M M odaları sövmeye başladı. Hemen. Bu yanlış, eleştirilebilir ama gazetelerde çarşaf çarşaf hakarete varan Y M M'lere laflar edildi. Bu yanlış. Haklı olabilirsiniz. Yani var, var. Biz öyle ayrıldık. Var, var. S M M'lerin haklarının verilmediği haklı olabilirsiniz. Katılıyorum. Haklı olabilirsiniz. Haklarının çiğnendiğini kabul edebilirsiniz. Ama üsluba çok dikkat etmek lazım. Nasıl bu açılımda bol söyleniyor, üslup çok önemli. Her konuda üslup çok önemli. Yani bizim beklediğimiz, e, yani S M M odalarında çok saygı duyuyoruz. Mesleğimizin temelidirler. Ama Y M M'lere sövmeyiniz. beş dört yönetimde, e, TÜRMOB yönetiminde beş dört olması yanlıştır. Bunu öteden beri ben savundum. Bunu öteden beri ben savundum. Çoğunluğa aykırıdır Y M M'lerin çoğunluğu olması. Bizim söylediğimiz şuydu. Y M M, Y M M'nin adaylarını Y M M'ler seçsin, bir tek kişi olsun yönetim kurulunda. Onda bir şey geri kalan hepsi şey S M M olsun. Ama Y M M adayını biz seçelim. Buydu bizim önerimiz. Bizim önerimiz buydu. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yahya Bey.
Teşekkür ederim. Çok önemli bir cümle söyleyeceğim. Benim eşim yeminli müşavir. Benim hayatımda sövmek yok. Bunu herkes böyle bilsin. Ben hiçbir zaman sövmedim. Ben sadece hayır, hayır ama bakın, bakın e,
Hayır, siz söylediğiniz için demiyorum. Yani S M M olarak.
Şimdi evet.
bir cümle abi, bir cümle yine abi. Çünkü, çünkü bunu birileri, bunu
Buyurun. Murat Bey müsaade eder misiniz?
Tabii tabii.
e, bunu, bunu birileri e,
Ha, buyurun Yahya Bey, buyurun. Buyurun mikrofondan söyleyin, herkes bilsin. Madem her şey açıkça konuşuluyor.
şimdi bakın birileri S M M Y M M olayını körükleyerek bir kavga kaos ortamı yaratmaya çalışıyorlar. Biraz önce Murat Üstad da söyledi. Ben başından beri bir S M M cephesi olarak beşe dördün, hatta şimdi o kadar kötüye gidiyor ki yetmiş beşe bir dereceye çıkan bir dönemde bir gün bu örgüt tepede yönetici bulamayacaktır. Bunun demokratik olmadığını başından beri söylüyorum. Bu takdir size, burada bir şey söylemiyorum. Ancak diğer konuda yirmi üç yıllık üslubumuz var. Bu üslupta sövme yoktur. Bu üslupta eğer böyle algılandıysa tüm yeminli arkadaşlardan özür dilemediğini bilen bir insan özür dileriz. Ama inanın asla değil. Ben sadece gözetim kurulu sürecinde şunu ifade ettim. Bağımsız denetim sürecinde S M M'ler ve Y M M'lerin hakkı olduğunu, birlikte yapması gerekli olduğunu, bir ayrımcılık yapılmaması gerekli olduğunu söyledim. Eğer bu sövme olarak algılanıyorsa bu haksızlık olaydır. İnanın bu anlamda değil. Hiçbir yerde ben bir yeminli mali müşavirin bağımsız denetim yapmasın bir açıklamam yok değerli üstadlar. Böyle bir şey olmadı. Kim söylüyorsa bu işi körüklemek adınadır.
Bal tutan parmağını yalar demek.
İşin özü budur olay. Efendim?
Bal tutan parmağını yalar demek ne demek? Yahya Bey, bal tutan parmağını yalar demek.
Şimdi bir dakika, ikimizi diyaloğa sokmayalım
Kim söylüyor?
Aşağı yalanınız da var sizin.
lütfen.
Efendim?
Bizi aşağı çekerek bakarınız var.
Yok Üstad, yapmayın. Yani bakın ben e, bir genel kurul öncesinde bir dileklerimde bulundum. Dileklerimde samimi oldum, herkes bilir. Murat Üstad da zaman zaman farklı düşünmüşüzdür. Son derece saygı duyuyorum. Ama bu meslek, bu kavgayla, bu kaosla kimse bir yararı yok. Aklın yolu, bizler bir kuşağız, sizler kuşaksınız. Aklın yolu güçleri birleştirmek ve birlikte e, üretmek, birlikte paylaşmak olduğunu inanıyorum. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben biraz
Teşekkür ederim. Evet, lehte konuşmak isteyen.
Hayır, ben devam ediyorum.
Bitiriyor mu özür
Bitiriyorum. Ama kulağımda bir şey var galiba.
Yok, kulağında değil.
Evet.
Sende var galiba.
Evet. Evet. E, şimdi e, yönetim kuruluna e, eleştirilerle ilgili bir kere divanın şeyi yanlış. Lehte aleyhte diye söz verilmez yönetim kurulu raporunu eleştirirken.
Biz, biz öyle düşündük. Siz istediğiniz gibi yorumlayın.
Şimdi e, bağımsız denetim konusu gibi çok önemli bir konuda odamız maalesef buna gereken önemi vermemiştir.
Vermediği şunlardan bellidir. Bir tane dahi, bir tane dahi ciddi bir toplantı yapılmamıştır odamızda. Bağımsız denetim nedir? Arada mesajlar geliyor. Diyor ki mesajlarda işte e, bu eğitim konusunda izlenmektedir, beklenmektedir, beklenmelidir. Neyi bekliyoruz kardeşim? Ne olacak? Yani bir bilgilenme, bir açık bilgi verme. Bunların hiçbiri yapılmadı oda tarafından. Bir tane eğitim toplantısı oldu. Allah muhafaza bir e, ters bir şey olsaydı bir sürü arkadaşımız orada ölebilirdi. E, böyle rezalet bir yerde de bir toplantı yapıldı. Yapılan da bu. Ve de o da boşa çıktı zaten. Sonunda bir işe yaramadı. Şimdi e, bu bağımsız denetim konusunda e, herkes şey diyor, işte bu sanki çok farklı bir şey. Sanki biz hiç e, denetim yapmıyoruz yeminliler. Biz arkadaşlar şunu bilelim, biz şu anda denetimin en önemli ayaklarından birini yapıyoruz ve bir standarta göre yapıyoruz. Bu standart nedir bu standart? Vergi Usul Kanunu'ndaki belirlenmiş standartlar ve genel muhasebe, işte tek düze hesap planı ve genel geçer muhasebe ilkeleri. Dolayısıyla bu bir standarttır. Ha, şimdi ne olacak? Sanki çok önemli, çok önemli bir fark. Yani şimdi işte Ticaret Kanunu getirdiği standartlara göre efendime söyleyeyim başka bir şey. Ya bu standartlar değişir ama önemli olan denetimin özüdür. Bunu biz yapıyoruz. Dolayısıyla burada da bizim odamız bu konuda bizim artı efendime söyleyeyim böyle e, haldır haldır denetim sanki çok önemli bir şey oluyor. Açıp okuyup yapacağız sonra denetimi. Yani atla deve bir şey değil. Yok eğitimler, yok bilmem neler. Yani böyle eğitim olur ama böyle e, şey gibi, ilkokul çocukları gibi bir eğitim e, yanlış bir şeydir. Üstelik duyuyoruz o Sakarya'da falan sonunda da sınav yapılıyor. Sınav falan yok deniyor ama şakır şakır sınav yapılıyor sonuçta. Bu konuda da odamızın hiçbir şeyi olmadı. <clears throat> Ee, bu arada yine e, bir başka olay, e, Muğla odamızın, sevgili Hasan arkadaşımızın başlattığı bir uygulama var. Karşıt inceleme şeylerinde e, serbest muhasebeci, mali müşavir arkadaşlardan küt diye makbuz geliyor. yüz altmış beş lira. Şakır şakır. Efendime söyleyeyim, bunu e, Duran arkadaşımıza aktarmıştım ben. Ama bir şey gelmedi. Dolayısıyla bu karşıt incelemelerde bu uygulanacaksa olabilir. Yani S M M arkadaşlarımız haklı olabilirler bunu istemekte belki. Ee, ama şeyde, resmi gazetede, tarifede yok. Bir de biz bundan sonra K D V raporu yazacaksak K D V'nin o e, ücret kısmında bunları da İlave etmemiz lazım. Bu konuda da herhalde odamızın çok fazla bilgisi şey yok ama bu hayati bir konu. Çünkü bütün odalar, bütün S M M odaları üyelerine diyebilir ki bu karşı incelemelerde attığınız imza karşılığı S M M'lere yüz altmış beş liraya alın diyebilir. Bunun da odamızca önümüzdeki günlerde açıklığa kavuşturulması gerekir.
Bir öneriniz var mı Murat Bey?
Efendim?
Bir öneriniz var mı bu hususta?
Hayır, tartışılsın diyorum. Önemli yok yani. Ama bu şu anda bunun yeri yok. Çünkü e, asgari ücret tarifesinde böyle bir ücret yeri yok. Ama e, yani Muğla Odası'yla bir temasa geçilir. Yani niye bunu istiyorlar, ne yapıyorlar? Ya ben karşı inceleme yaparken ortaya çıktı. Ben dedim biz böyle bir şey veremeyiz. Vermedik, hallettik. Dolayısıyla e, yani bunun e, çözüme kavuşturulması gerekir. E, son olarak şunları söyleyeceğim. E, bu e, Ünal Beylerin grubunun listesinde şu laflar geçiyor. Karşı grup için koltuk meraklıları diyor. Ailesi iştir kişinin lafa bakılmaz diyor. Ve de marjinal gruplara ait bir görüş diyor. Herhalde bu İstanbul Valisi'nin bir Mayıs'taki çocuklara şey sıkarken onlara marjinal gruptan ondan esinlendi herhalde Ünal Bey. Ama böyle şeyler bize yakışmıyor. Teşekkür ediyorum.
Zamanı, zamanı tam kullandığınız için ben teşekkür ediyorum. Evet, lehte konuşmak isteyen. Lehte konuşmak isteyen yok. Ancak biz divan olarak verilmiş hizmetlere teşekkür edilmesi gerektiği kanaatini taşıyoruz. Yönetim kurulumuzun e, karma da olsa vermiş olduğu görev ifasındaki gayretler için teşekkür ediyoruz kendilerine. Bundan sonraki yaşamlarında hepsine sağlık, huzur, mutluluk diliyoruz. Evet, geçiyoruz. Burada gündemde, gündemde size cevap hakkı lafı konulmamış ama görüşülmesi şeyini biz genişleterek görüşülmesi mantığının içerisine sokuyoruz. Yapılmış olan eleştirilere cevap yalnız e, on dakika kullandılar. Sizden de on dakikaya aşmamanızı rica ediyoruz. Buyurun Ünal Bey. Gerçekten konuşmacılar zaman kullanmasını çok dikkatli yaptılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Size aynen buyurun lütfen Sayın Ünal.
Değerli meslektaşlarım, ben bugün çok konuşmamaya karar vererek geldim. Çünkü söylenen her şeyin Başka türlü anlaşılması riski beni üzüyor. Yönetim kurulu içerisinde uyumsuzluk, evet var. Bunun saklanacak, gizlenecek tarafı yok. üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı yasanın seçimlere ilişkin son değişiklikleriyle tüm odalarda, tüm meslek odalarında oluşan bir sonuçtur. Bazılarında kavgaya, dövüşe, olağanüstü seçimli genel kurullara sebep olan bir değişimdir. Biz medeni bir şekilde sabırla, birbirimize sabrederek, tahammül ederek bu üç seneyi geçirdik. Bana göre bu bir başarıdır. Bağımsız denetim konusunda eğitim. Geçiş dönemi eğitimi için Sakarya Üniversitesi'nin öncelikliliği malumunuz. Bizden kaynaklanmayan bir önceliği var bu üniversitenin. Sebebi malum. Ve bu üniversiteyle kurduğumuz diyalogda yeminler için ayrı sınıf oluşturmak, eğitimin değerlendirilmesi konusunda sınavdır, quizdir, bilmem nedir gibi şeylere meydan vermeyecek bir çözüm bulmak için üç kere görüşme yaptık. Tabii bu görüşmeler resmi, belgeli görüşmeler değil, yazamam, tebliğ edemem. Bazı şeyleri biz içimize gömeriz, mecburuz bunu yapmaya. Bekledik. Eğitim verecek üniversite, yetkili üniversite sayısı çoğalsın da en azından İzmir'de bir üniversitede arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın daha rahat bir ortamda, belki daha iyi bir diyalog içerisinde bu süreci geçmesini sağlayalım diye bekledik. Ha şimdi toplantı yapmadık. Görüyorsunuz, ortalık toz duman. TÜRMOB sürekli K G K ile, Ticaret Bakanlığı'yla boğuşma halinde. Tabii ki bu boğuşmanın içinde oda yönetimleri de var. Şu veya bu şekilde. Oturmamış, beklentileri hiç vermemiş, daha fare doğurmuş bir bağımsız denetim olayı var ortada. Otursun istedik. Otursun. Olmayan bir şeyin değerlendirmesi sizin değerli vakitlerinizin israfı anlamına gelir. Hele bir mesele otursun, acelemiz yok.
Bir fırsat yok. Muğla S M M Odası'nın başlandı, başlattığı uygulama Muğla S M M Odası'nın takdiridir, icraatıdır. Müdahale şansımız yoktur. Ama karşı incelemelerde bazı S M M arkadaşlarımız yüksek sesle telaffuz etmekten kaçınmamışlardır. Şunu telaffuz etmişlerdir. Tasdikin parasını yeminliler alıyor. Angaryasını biz bedavaya niye çekelim? Bunu diyene haklısın kardeşim demekten başka bir şey diyemezsiniz. Biz de öyle yaptık. Ama aynı toplantıda bazı S M M'ler ve S M M odası yöneticileri de dediler ki yahu ayıptır be. Biz aynı çatı altında meslek örgütünün insanlarıyız. Tabii ki yeminli üstadımızın karşı inceleme talebinde yardımcı olmamız lazım. Bunu, bunu bir tarifeye bağlamak ayıptır diyenler var. Dolayısıyla ülke çapında uygulama birliğine ulaşılamadı. Bunu daha önce konuşmuştuk zannediyorum. Şimdi bildirgelerdeki cümleler. Çok üzgünüm. Alınanlardan, gücenenlerden özür diliyorum. Ben o tür cümleleri telaffuz edecek yapıda bir adam değilim. Beni tanıyanlar tanır. Bunca yıldır beraberiz. Biz, biz tahrik almadığımız sürece hiç kimsenin kaşına gözüne bakmayız. Gözünün üstünde kaşın var demeyiz. Bu kadar söyleyeceğim. Tartışma açmanın alemi yok. İnşallah yarınlarımız bugünlerimizden daha güzel olacaktır. Biz böyle umuyoruz, böyle diliyoruz, bu düşüncedeyiz. Bu konuyu kapatıyorum. Şimdi dokuz Nisan iki bin on bir yeminli sınavı, sınav değil o, sınavcık. Sınavmış gibi yapılan bir şey. Bunu herkes biliyor. Buna ne TÜRMOB'un ne yeminli odasının, yeminli odalarının yöneticilerinin gönül rızasıyla izlediklerini zannetmiyorsunuz herhalde. Bu oldu bitti. Hayırlı olsun. Biz yeminli odası olarak ne yapabiliriz ki? Varsa bir öneriniz, İnşallah seçilirsek önümüzdeki dönemde yapalım. Bu oldu bitti. Ülke çapında bir şey. Ne Oldu, nasıl oldu? Değerlemesini yapmak zorunda değiliz, gerekli görmüyorum.
Üstadım orada bir şey ilave edebilir miyim? Şimdi orada bir de kazanılmış haklar meselesi olarak bakmak gerekmez mi? O insanlar o hayata başladı, o mesleği seçtiğinde zaten yasal olarak öyle bir yetkileri olmalıydı. Ama siz devreye geçerken diyorsunuz ki ben yirmi bir yaşında yola gitmişim, otuz yaşına gelmişim, bir daha dönüp başa tekrar denetim elemanı olma şansım yok. Yani devlet demek kanun demektir, hukuk demektir. Hukuk da kazanmış haklara saygı demektir. Bugün kanun çıkarırsınız, yeni uygulama bugünden sonraki günleri kapsar. Geçmişe yürütemezsiniz. Bu haksızlıktır. Yapılan sınav saçmalıktır tabii. Zaten sınav olmamalıydı. O insanların otomatik almalıydı, bundan sonrakileri kapsamalıydı. Burada arkadaşlarımıza haksızlık yapmayalım. Kamu hatasını gördüyse bu şekilde takip etmeye çalışıyor.
Katılıyorum. Katılıyorum, yapacak bir şey yok diye başladım zaten.
Sayın, Sayın Ünal Aydın, e, sözünüzü lütfen toparlayın ama müsa- müsaade ederseniz ben İsmail Bey'e bir cümle sarf etmek istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Bir...
Bunu söylerken bu yönetim kurulunda üye olmuş bir kişiydiniz. Orada konuştunuz mu bunu?
Tabii konuştuk Üstad. Her yerde aynı şeyi söyledim.
Bizim bir bilgimiz yoktu, onun için sordum. Evet, buyurun Ünal
Peki, teşekkür ediyorum.
Sizinle az görüşüyoruz o yüzden Üstad.
Aydın Bey.